Herkese günaydın. Bugün güne çok enerjik başladım. Hemen masa başındaki aslında ürün sayesinde diyebiliriz. Ben alerjik rinit hastasıyım. Özellikle alerjik riniti olanlar bilir. Hapşuruk, gözyaşı akıntısı sürekli çektiğimiz şeydir. Hatta çok komik bir ironidir. Bir veteriner hekim olarak kedilere karşı alerjimin olması da ironik bir durumdur. Kedilerle hep beraber içli dışlı olduğumuzdan dolayı hani ürünü şu şekilde şöyle yastığıma sıktığımda yastığın üzerindeki bütün alerjenleri alıyor. Bir kere içiniz rahat olsun. Kıyafetlere geliyor olması, mobilyalara geliyor olması hiçbir zarar vermiyor. Çünkü su bazlı bir ürün. Alerjen etkinliği Yeditepe Üniversitesi tarafından onaylanmış. Sadece ürünlere sıkma şeklinde değil, ortama sıkma şeklinde de kullanabiliyorsunuz bu ürünü. Ortamdaki tüm alerjenleri arındırıyor. Bu ürünü kullandım, test ettim ve çok memnun kaldım. O yüzden dolayı sizlere de tavsiye ederim. Bu ürünü veteriner kliniklerinde bulabilirsiniz.